Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte REDBAL 4 oynayacağız. Evet. Galiba biz bunu oynatacağız. Bunları da yok edeceğiz. Bakalım bir şöyle etrafa. Burada da pervane falan var. Oyunumuza başlayalım. Birinci bölümden başlayalım. Evet. Nasıl bu ileri bu geri falan. 3 canımız var. Tamam. Şu yıldızları da toplayarak şuradaki seviyemiz artıyor. Şunu alalım, onu alalım, bunu alalım, onu alalım. İlerleyelim. Bu basit bence. Hı, tamam böyleymiş. Bilmiyordum neyse. O bir değil. Dur. Ha, tamam. O bir değil. Evet. Şuraya yaptık. Şunu yaptık. Bunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl yapacağız? Bilmiyordum. Bu nasıl yapılıyor? Dur, onun üzerine mi atlayacağım? Hah, öldürdüm. Evet, ilk baştan ölmek birazcık değişikti çünkü ilk kez oynuyorum. Evet, devam edelim, devam edelim, devam edelim. Bunu kırdık. Şundan geçtik. Öyle yaptık, öyle yaptık ve geçtik. Tamam, kolaydı, kolaydı. Buna ne oluyor lan? Tamam, geçtim. Hobidik yaptık. Ben burada nasıl geçeceğim? Şöyle geçilir mi acaba? Yok, geçilmiyor. Taşı buraya getireyim herhalde. Buradan buraya gidilmiyor. Götürülmüyor. Nasıl yapılacak acaba? Dur, yuvarlayabiliyorum. Dur bakalım şimdi. Şunu şuraya götürsem. Sonra gitsem. Gelir mi buraya? Ne oldu? <laughs> Niye öldüm? Oradaki yıldızı alalım. Uf, prosuyuz, burası. Evet, oradan çekilecekmiş. Tamam, hemen yapalım hızlı bir şekilde. Şöyle götürelim, götürelim, götürelim. Kaç, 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 kaç. Ben buradan nasıl çekeceğim? Ha, tamam, şöyle. Tamam, geçtim. Şimdi şuradan hızlıca galiba kayacağım. O bir tamamdır. Şunu da üzerine sıçradık mı? Şunu aldık mı? Ve sonracıma da şuraya tekrar gidip şuradan şöyle boing yaptık mı? Geçti. Tamam, kolay. Tamam da dur, şunu nasıl yapacağız?
Hareket etmezsene top. Neyse durun, yapacağız. Şimdi şöyle yapılıyor mu acaba? Dur bakacağız. O bir de yapamadık. Dur bir ilk önce şuradaki yıldızı alalım bir. Şuradaki yıldızı alalım. Şunu aldık. Sonra şunu şuraya yuvarlayalım. Tamam. Bu nasıl yapılacak? Dur. Şöyle üzerine sıçrayamıyorum ki. Olmuyor. Neyse. Ya, tamam dur bir yapmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, ben birazcık bunu araştırdım, soruşturdum, nasıl yapıldığını öğrendim ve şimdi size göstereceğim. Şimdi başlıyoruz, devam edelim. Şunu şuraya yuvarlıyormuşuz ilk önce. Sonra şuranın üzerine çıkıyoruz. Sonra şunun üzerine sıçrıyoruz. Sonra şuradan şuraya çıkıyoruz. Böyleymiş. Niye böyle? Hayır, niye yapamıyorum? Yaptık, tamam. Bir an öleceğim sandım. Tamam, burayı da yaptık. Çok kolay. Görüşürüz canavar. Tabii ki öldü. Güzel. Şimdi şuradaki kutuyu götürmemiz lazım galiba. Mükemmel bir şekilde götürüyoruz. Evet götürdük, tamamdır. Geçtik. Kolaydı bence. Abi geçtik mi? Aa, geçemedik. Dur şimdi geçeceğim. Tamam geçtik. Tamam. Bol canavar yapalım. Uf, Proz pro. Hadi hadi git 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 git. Git. Ya nga. Neyse tamam. <laughs> Hadi hadi al. Tamam dur. Oraya geri gideceğiz. Geri.
Evet. Mükemmel mükemmel bir şekilde geçtik. Bu ne, bunun kalkanı yok. Ona geliyor. Al sana. Al sana. Sen kime gidiyor, yanına gidiyor. Şu üzerine şöyle gidebiliyor muyum? Yok, gidemiyorum. Hadi bakalım yukarı çıkalım. Şu çok yavaş. Hobidik, hobidik, hobidik. Hobidik, tamam. Ve şöyle gidelim, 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 gidelim. Bank. Evet. Şunu tekrar şuraya gidelim. Oradan nasıl çıkacağız? Dur, şunu götürecek miyiz acaba? Bunu götürüp mü yapacağız? Tamam şöyle. Tamam. Tamam. Şunu yapıp şunu şuraya koyup şunu üzerine ya. Öf. Tamam, ben şöyle konuşamıyorum. Heh, tamam götürdük. Yaşasın. Ama dur, nasıl yapacağız? Kimin mekanı? Neyse. Şimdi şunu da şöyle yapacağız galiba. Hobidik, tamamdır, yap. Ama hile. Ya bu ne? <laughs> Niye yapamadım ki ben bunu? Bunu en iyisi video, bunu hiç görmemiş gibi yapalım arkadaşlar. Yine buraya geldim. Oyun galiba bozulmaya
Ouch.
başladı galiba. Oyun bozulmaya başladı galiba, değil mi? Evet, şuraya geçelim. Şunun üzerinde bir kere sıçrayalım. Ve şöyle sıkalım. Ve beni öldüren şu canavarı öldürelim. Ve şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Şunu da düşmeyelim. Evet, çok güzel. Evet. Öyle bir şey olacağını bilmiyordum. El kol hareketleri yapıyordum da. Ya yine buraya ışınlandım. Neyse, oraya gelince buraya ışınlanacağız artık. Evet, buraya ışınlandık gördüğünüz gibi. Şu canavar, abo canavar beni düşürecek. Tamamdır. Evet, böyle oraya bir anda ne oluyor lan? Ne yapıyorum? Tamam, şöyle.
Al sana. Al sana. Tamamdır. Öldürdük. Geliyorum lan oraya. Al sana. Tamamdır. Ve canavar görüşürüz. Ay ya. Ne güzel bir sesi var. Ne yapacağız bunu? Bunu götürecek miyiz? Niye götürüyoruz ki? Ha, dur galiba anladım. Dur anlayamadım. Nasıl yapılıyor ki? Neyse. Şu kutuyu götürmem gerekiyor ama şurada taş var. Taşı hareket ettiremiyor muyum? Dur bakacağız şimdi. Bir şeyler deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben mükemmel Einstein zekamı kullanarak yapacağım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şunu da şöyle yapıyoruz. Yıldız alıyoruz. Ve sonra şunu şöyle yapıp şunu şöyle. Tamam. Yaptık bak ben Einstein. Einstein. <laughs> Bu neydi şimdi? Ben yine buraya ışınlandım. Neyse. Şunu şuraya getirelim. Ya niye düştü o? Sinir bozucu. O niye düştü oraya arkadaşlar? Niye düştü oraya? Tamam yaptım. Az önce düştü oraya saçma bir şekilde. Şunu şuraya götürelim. Evet. Gördüğünüz gibi bak. Bir dakika bu nasıl ki? Ha anladım. Bakın şurayı hareket ettirdiğimde bakın. Şurayı hareket ettirdiğimde şurası şey oluyor. Hareket ediyor. Bakın hareket ediyor. Ve şunu şöyle çıkamıyor muyum? Au. Hoy nasıl da yap. Dur şimdi. Şunu şuraya doğru yapmam gerek. Hadi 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 oldu tamam. Evet. Tamam buraya da geçtim. Hayır ya. Ne güzel havalı bir şekilde geçiyordum. Beni yine burada ışınlanacak evet. Çünkü oyun bozuk. Yani hızlıca oraya ışınlanacağız merak etmeyin siz.
Buraya niye beni ışınlıyor oğlum ya? Sinir bozucu. Aa, evet, buraya geri geldik. Evet. Gördüğünüz gibi ay yanlışlıkla tıkladım. Dur, nasıl, nereye tıklanıyor? Ya az önce oraya gitmiştim. Durun durun, şimdi yapacağım. Buraya mı tıklamıştım? Yine buraya geldik. <laughs> Mükemmel. Dur ya, ne yapılıyor? Ben de bilmiyorum. Dur oraya ama dur. Az önce nasıl ya oraya geçmiştim. Oraya hızlı bir şekilde gideceğim. Siz hiç merak etmeyin. Durun, oraya hızlı bir şekilde gideceğim. Gidilmiyor. Dur dur, oraya hızlı bir şekilde gideceğim. Bibi Pri izleyin, Bibi Pri. Oraya çok zor bir şekilde gitmiştim. Ancak şimdi tekrar gideceğim. Çok zor oldu. Şimdi oraya tekrar gidiyorum. Niye böyle? Dur şuna tıklayayım. Belki oraya tekrar gider. Tamam, buradayız. Evet, güzel. Güzel. Buradan devam edelim. Tamam, buradan devam edelim. <laughs> Tamam, ne de olsa artık hep buraya ışınlanıyoruz. Tamam, yapacağım.
Niye bu bazenleri çok sıçrıyor, bazenleri az sıçrıyor ya? Tamam yaptım. Bak sen, ben buraya ışınlanmam lazım bundan sonra. Oraya ışınlanmayacağım. Bak oraya ışınlanmayacağım. Buraya. Aa, ışınlanamıyorum. Evet, tamam yaptık. Tamam. Rahatız tamam. Buna nasıl yapılıyor? Ama ya dur dur daha dur. Şimdi yapacağım ya. Hadi geçtik mi geçtik. Güzel. Onu ben hareket ettiriyorum sandım. Tamam hadi gidiyoruz. Gidecek misin? Gitmiyor. Ha tamam gitti. Yıldızı neyse. Yıldızı almasam herhalde bir şey olmuyor değil mi? Neyse artık arkadaşlar, bu oyun çok sinir bozucu oldu. O yüzden burada son verelim. Eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.